İlk kadın cesedini bulduğunuz bölge burası mı?
Burası.
Yani kaç yılıydı? Tarih neydi?
90.
1990'da.
90 evet. Buraya savcı geldi. O günün komutanı geldi, doktor geldi.
Ceset.
Tanınmaz haldeydi tabii. Saçı, yüzü, yüz falan yoktu. Sadece kafatası vardı gövdesinin üstünde. Ceset de tam böyle yani yeni ceset olmadığı için fakat paramparçaydı bu göğüs kafesi kısmı.
Hı hı.
Böyle lime limeydi yani sanki yani mermi delik deşik etmiş, oradan tahriş olup parçalanmış gibi. Erkek cesetinden sonra kadın cesetini de görünce o günlerde de söylüyordular işte yok denize atıldı, helikopterden attılar falan. O yüzden ben de erkek Çavuşesku, bu da karısı dedim.
Peki denize atılmış olsa bile işte Romanya'dan denize atılmış olsa bile iki cesetin de bu sahile vurması mantıklı mı?
Mantıklı.
Neden?
Pek deniz ayıramaz. Cisimler birbirine eşit ağırlıkta olduğu için aynı akıntılardan, aynı sulardan gelebilir. Romanya'ya atmamış olabilirler. Uluslararası suya çıkarlar, açıklara atmışlardır.
İlk burada kadın cesedini buldunuz. Savcının da talimatıyla buraya mı gömüldü?
Buraya gömdük evet.
Tam gösterebilir misiniz? Cesedi nereye gömdünüz?
Cesedi şimdiki o cesedi gömdüğümüz yer yaklaşık 200-250 metre denizin içinde kaldı.
Hı
Deniz aldı buraları.
hı.
Yani yok oldu mezar.
Bir de erkek cesedi bulundu. O ne zamana denk geliyor?
O da kadın cesedinden bir ay önce 30 gün daha önce erkek bulundu evet.
Daha önce erkek mi bulundu? Erkek cesedini nerede buldunuz?
Erkek cesedini de işte bizim evlerin orada bulduk. Buradan 2 kilometre öbür.
Yani 2 kilometre daha ötede buldunuz.
Evet.
Peki bu her iki cesette de kurşun izleri mi vardı?
Erkek cesedinin de bu belden üstü paramparçaydı.
Hı.
Yani bunun da kafatası belli değildi.
Çavuşesku olduğunu düşündüğünüz erkek cesedini buradan buldunuz.
Burada bulduk.
Tam neresi?
Bura olduğumuz yer. O zaman sahildi. Dalgalar buraya vuruyordu.
Hı hı.
Burası.
Kim geldi erkek cesedi için?
Erkek cesedi için jandarma geldi. Karanlıktı akşam 9-10 gibiydi. Benim geldiğimde jandarma buradaydı. Kalabalıktı burası. Onun da bu belden üstü paramparçaydı. Tanınmaz haldeydi yani kafatasında saç falan yoktu.
Hı hı.
Ayağında haki pantolon, siyah botlar, üstünde de haki pantolon vardı ama üstü tamamen parçalanmıştı yani.
Burada?
Cesedi jandarma götürdü buradan.
Bu cesetlerin Çavuşesku ailesine, yani Çavuşesku çiftine ait olduğu kanısına nereden varıldı?
Şimdi 20 gün, bir ay önce işte erkek cesedi bulunduktan sonra burada da kadın cesedini bulunca hatta ben dedim erkek Çavuşesku, bu da karısı dedim. O zaman savcı bey bana fırça attı burada. Sen dedi ne kadar çok biliyorsun dedi, bir sus Kenan dedi bana.
Hı hı.
Daha sonra işlerini bitirince burayı tarif ettiler.
Hı hı.
İlhan'la beraber getirdik, burada mezar yaptık ona.
Hı hı.
Bizim Çerkez İlhan'la.
Hı hı.
Mezar 15 yıl falan durdu burada. Çarşamba biliyor zaten mezarı.
Hı hı.
Daha sonra deniz aldı buradan.
Mezarı.
Mezarı aldı, yok oldu mezar.
Erkek cesedi ne oldu?
Erkek cesetini jandarma götürdü. O geceydi zaten, o bulunduğunda akşam hava kararmıştı.
Yani çarşambaya mı götürdü?
Çarşambaya evet, merkeze götürdüler. Ne yaptılar bilmiyorum daha sonrası.
Peki o dönemde konuşuldu mu çevrede bu işte Romanya Devlet Başkanı Çavuşesku'ya ait olurdu falan diye?
Evet, televizyonlar da söylüyordu. Denize atıldılar diye helikopter.
Hı hı.
İnsanlar söylüyordu. Olabilir diyorduk.
Bu ceset Çavuşesku'nun olabilir dediğinde savcının tepkisi ne oldu size?
Sus dedi bana.
Hı hı.
Çok biliyorsun dedi. Ne kadar konuşuyorsun Kenan dedi ya, bir sus dedi ya. <laughs> Susacaksın tabii ki savcı bey.
Hı hı.
Sus deyince.
Sizce o dönemdeki işte adliye diyelim savcı, jandarma olayı kapatma yönüne mi gitti yoksa aydınlatalım kimdir bu cesetler diye araştırma yapıldı mı?
Yapılmadı. Burada yapılmadı öyle bir şey, haberim yok, bilmiyorum.
Yani kadının cesetini gömdünüz.
Evet, gömdük. Savcının talimatından gömdük.
Peki yani bu cesetlerde kurşun izi vardı falan deniyor.
Yani şu bölgeleri parçalanmamış ama mermi vurmazsa o kadar o göğsü o kadar paramparça olmaz. Boyunu ölçtü metreyle. Boyu yani ölmüş, saçı başı olmadığı halde herhalde 1.75'lerde falandı.
Kadın cesedi mi?
Evet.
Peki hani size garip gelmedi mi cesedi morga veya başka bir şeye götürmeden direkt buraya gömme kararının verilmesi?
Geldi, azarladı beni diyorum ya, bir daha da bir şey demedik yani. Devlet karşındaki sonuçta. Buraya olduğumuz abi ayaklarımızın olduğu yere vuruyordu dalgalar. Evet. Burası.